Merhaba sevgili dostlar. Yine edebiyat dünyasının e, en iyilerinden birisinin, benim için e, en iyisi Victor Hugo'nun e, çok güzel bir eseriyle e, karşınızdayım. Victor Hugo'nun Deniz İşçileri adlı eseri arkadaşlar. Deniz İşçilerini bir Notre Dame'ın Kamburu, Sefiller, İdam Mahkumunun Son Günü adlı eserlere kadar e, duymamış olabilirsiniz. E, tabii ben de kalite olarak onlar kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Bakın ama onlar kadar diyorum. Çünkü e, onlar benim en sevdiğim yazarın, bence dünyanın en iyi yazarının e, en iyi eserleri. E, Deniz İşçileri eseri de onlar kadar olmasa bile çok başarılı. E, gerçekten ben çok başarılı bulduğum, e, gerek olay kurgusu, gerek e, içerdiği bilgiler, e, hikaye, hikaye tarzı, hatta çok hoş bir tarz kullanmış burada e, Victor Hugo. O yönüyle ben gerçekten çok beğendim. Kitabı benim için çok e, ilginç ve hoş kılan e, bir özelliği de e, biliyorsunuz Victor Hugo e, politik düşünceleri, siyasi düşünceleri sebebiyle on beş yıla yakın e, bir süre e, sürgünde kalıyor. Guernsey Adaları diye adında e, bir adada sürgünde kalıyor. Tabii e, aslında beş altı sene evvel de gelebilirdi fakat e, krallığın e, değişmesini beklediği için kendi ülkesinde Fransa'da e, belli bir süre daha, yani aslında onuncu yılda falan dönebilirdi. E, kalmayı tercih ediyor. Guernsey onun için e, o, o yüzden hayatın on beş yılını geçirdiği bir yer olduğu için e, kitabı da e, Guernsey adaları üzerine kurmuş arkadaşlar. Kitabın tabii e, benim için çok hoş e, ve güzel olan bir bölümü de e, özellikle Jack London'dan veya işte e, Daniel Defoe'dan e, bildiğim özellikle denizcilik kavramları ve denizcilik terimleri üzerine e, kurulu olduğu için denizcilik, e, gemi, gemi yapımı, geminin parçaları, e, balıkçılık sektörü, e, avlanma, bu tarz şeyler, kavramlar benim çok hoşuma gittiği için e, bir de böyle kalemi güçlü e, yazarların Jack London gibi, Daniel Defoe gibi, Victor Hugo gibi veya e, Herman Melville gibi özellikle denizciliğe hakim olan e, yazarların kaleminden çıktığı için de okuması gerçekten e, aşırı tat ve haz veriyor arkadaşlar. E, deniz işçilerinde arkadaşlar e, e, olay ve e, kurgu e, Guernsey adındaki adada geçiyor arkadaşlar. Tabi orada birden fazla adacıklar var ama e, hepsini tek tek anlatmaya gerek yok. E, Bu adada e, çok meşhur bir geminin, büyük bir geminin e, e, batmasından sonra batmasından sonra e, aslında insanların ilgi göstermediği, hatta nefret ettiği, sevmedikleri genç bir delikanlının e, bu geminin motorunu e, adeta e, onlar böyle tapılası bir şey gibi görüyorlar. Çünkü o efsane bir motordur. Yani yeni tekno-, yeni teknolojiye e, karşı eski teknolojinin gücünü gösterdiği, gösteren, e, bütün gemileri alt, alt eden e, o motoru e, kurtaran bir gencin e, hikayesi de diyebiliriz buna. E, böyle hoş bir, ilginç bir şey var. E, senaryosu var. Victor Hugo senaryoyu e, bu delikanlı ve e, geminin, geminin motorunu kurtarmasına bağlıyor ama e, ben arkadaşlar bu kadar güzel tasvirleri, bu kadar güzel betimlemeleri, e, doğa olaylarını, denizi, yağmuru, şimşeği, e, hatta ahtapotu, e, içinde ahtapot da geçiyor arkadaşlar. Ve önemli bir karakter bu arada ahtapot. E, bu kavramları e, bu kadar güzel betimleyen başka bir kitap e, hatırlamıyorum. Belki e, Herman, Herman Melville'in Moby Dick'inde arkadaşlar. Gerçekten ona da çok bayılmıştım. O da e, deniz ve insan ve doğa e, savaşını konu alıyor. Orada da biliyorsunuz büyük bir balina var. Balina, balinayı avlamaya çalışan bir denizci var arkadaşlar. Orada da gerçekten arkadaşlar belki diyebilirim ki okuduğum en güzel betimlemeler orada. Bu kitaptaki arkadaşlar da betimlemeler o kadar güzel. E, kitaptaki olay kurgusu bir e, Notre Dame'ın kamburu veya e, bir Sefiller'deki e, olay kadar arkadaşlar mükemmel değil. Bakın benim dediğim gibi Victor Hugo hem sizi e, olayın sonunda hani derler ya işte bu cinayeti kim işledi, en sonunda şaşırırsınız e, cinayeti işleyenin kim olduğunu gördüğünüz zaman. Bu kitapta da e, kitabın sonunda Victor Hugo gerçekten sizi beklemediğiniz e, bir sonla karşı karşıya bırakıyor. Bir de dediğim gibi ve inanın bu kitabı sırf e, Victor Hugo'nun o anlattığım işte e, deniz, göl, balık, deniz, şimşek, e, yıldırım, yağmur, kar, bu kavramları, ahtapot, bu kavramları arkadaşlar öyle güzel anlatıyor ki yani e, kitabı sırf bu betimlemeleri, betimlemeleri okumak için alırım. E, o yüzden zaten arkadaşlar bir, bir e, kaliteli bir yazarın arkadaşlar e, el yazmaları, yani seminer notları bile gerçekten çok değerli oluyor ki e, benim için Victor Hugo gerçekten edebiyat dünyasının e, bir numarası. Belki ondan sonra Dostoyevski diyebilirim yani. Yani en iyi yazar anlamında. E, Dediğim gibi e, deniz işçilerinin de eğer edebiyata çok veriyorsun, e, edebiyat kitapların edebiyat öne, tarafına önem veriyorsan, bakın e, olay kurgusu çok güzel olabilir ama e, size siyasi tahliller, e, sosyal yaşantılar, e, iç çalkantılar, e, psikolojik tahliller alakalı, bu, bunlarla alakalı güzel tahliller, güzel fikirler veriyorsa bir kitap, e, ben kitaba daha çok o açıdan bakarım veya edebiyat anlamında. Mesela Benim Adım Kırmızı'da Orhan Pamuk çok farklı bir e, yazım tekniği kullanmış. Çok farklı bir tekniği ve kalemi çok güçlü. O yüzden e, edebiyat dünyasına bir şey kattığı, kattığı bir değer varsa benim için kitapta e, ben kitaba o açıdan değer veriyorum. Sadece olay kurgusu değil. Bu, bu kitapta arkadaşlar hem olay kurgusu anlamında e, hem de e, edebiyata kattığı e, değer anlamında e, ben çok değer veriyorum. Çok güzel buldum, kaliteli buldum. E, okursanız beğeneceğinizi düşünüyorum. Hoşça kalın.